Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Yaşar, Düzce Tıp 5. sınıf öğrencisiyim. Bugün seninle mutlaka katılman gereken ve sana çok katkısı olacak 5 kurs hakkında konuşacağız. Ama önce intro. Eğitim ve kariyer hayatımız boyunca kurslara katılıyoruz. Sen de birçok eğitimler, kurslar almışsındır. Ben kendimin de katıldığım, sana çok önemli şeyleri fark ettireceğini, özellikle gençlik yıllarında işine gelecek en temel 5 tane kursu özetledim. Onları seninle bu videomuzda paylaşacağım. Bunları besin olarak senin için kodladım. Videonun sonunda besinin ne olduğunu öğrenecek ve asla unutmayacaksın. O zaman hemen 5 şıka geçebiliriz. Katılman gereken birinci kurs bilgisayar kursudur. Tabii ki bilgisayar becerileri hepimiz için çok önemli. Artık dünyanın ayarları değişti biliyorsunuz. Özellikle şu pandemi sürecinden sonra eğitim ve öğretim yılı büyük oranda online eğitim üzerine geçti. Ve artık 21. yüzyılda bugünkü gençliğimizin bilgisayar becerilerini mutlaka ileri seviyede geliştirmesi lazım. Bu hem iş başvurularında, ilerideki kariyer hayatında, akademisyen olacaksan akademisyenlik hayatında çok işine yarayacak. En azından bilgisayarda olan temel programları Word, Excel, PowerPoint gibi programları öğrenebilirsin. Bunun dışında Photoshop gibi işte video ve foto montaj programları öğrenebilirsin. Bilgisayar çerçevesinde artık birçoğunun telefon uygulamaları da var. Bunları detaylı bir şekilde eğitimini alabilirsin. Ya normal kurslara katılarak veya online kurslara katılarak kendini bilgisayar konusunda mutlaka geliştirmen lazım. Bilgisayar becerileri hem gelişimin için, hem üreticiliğin için, hem ilerideki iş hayatın için çok önemli, çok gerekli. Ben birkaç yıl önce bilgisayar kursuna katılmıştım. Çok temel programları öğrenmiştim. Şimdi çok hatırlamıyorum ama bilgisayarda hızlı yazma yarışması geçirilmişti bizim kursta ve o zaman ikinci yeri kazanmıştım, hatırlıyorum. Bu videoyu izledikten sonra sana en yakın, en uygun, sana bir şeyler katacağını düşündüğün bir bilgisayar eğitimine, online eğitimi de olabilir. Mutlaka kayıt ol ve bilgisayarı öğrenmeye başla. Katılman gereken ikinci kurs ehliyet kursu.
Araba kullanma becerisi hepimiz için gerçekten çok önemli. Artık günümüzde arabaların sayısı çoğaldı. Buna ihtiyaç da arttı. Bu sebeple bir an önce ehliyet kursu alman senin için, geleceğin için çok iyi bir yatırım olacaktır. Zaten biliyorsun her yıl araba fiyatları da pahalanır. Ehliyet kursu fiyatları da artar. O yüzden bir an önce alman daha iyi olacaktır. Aynı zamanda gençken insanın aldığı eğitimler daha kalıcı, daha kaliteli oluyor. Zaten bugün gençlerimizin çoğu üniversiteye başladığı dönemde ehliyet kurslarına katılır. Belki bugün araban yoktur ama mutlaka bir gün araban olacak. Bir an önce en yakın ehliyet kursuna kaydol ve ehliyeti al, araba kullanma becerilerini geliştir. Üçüncü katılman gereken kurs veya eğitim spor ve sanat. Bunlar ikisi de hayatın ayrılmaz parçaları. Sağlıklı ve huzurlu bir hayat için mutlaka menüde olması gereken iki unsur spor ve sanat. Amatörce de olsa hayatınızda sanattan belirtiler olsun. Bir müzik aletini çalmayı deneyebilirsiniz. Bir müzik aleti kursuna gidebilirsiniz. Günde veya haftada bir şiir okuyup şiir okuma yeteneğinizi, ezberleme yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Ki bu arada şiir ezberlemek hafızayı güçlendirmede çok etkili. Bunun dışında resim kursuna gidebilir veya farklı online eğitimler alarak resim çizme yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Bunlar ayrıca birer tedavi özelliği de var. İlerideki videolarımızda sanat ve sağlık konulu videomuz da olacak. Ben müzik aletlerinden ksilofon ve kalimbayı çok severim. Onların videolarını izlerim. İlk fırsatta bunun kursuna gidip veya YouTube'dan eğitim videolarına bakarak kalimba veya ksilofon çalmayı öğrenmek istiyorum. Çok kolay öğrenilebilir ve insan ruhuna güzel etki eden müzik aletleri öneririm. Bunun dışında ebru ve kaligrafiye çok ilgim var. İleride ilk fırsatta yine bunların da kursunu, eğitimini almak istiyorum. Kaligrafi biliyorsunuz güzel yazı sanatı. Aynı zamanda ebru da. Bunlar dediğim gibi sağlığınıza ve duygusal yönünüze çok güzel katkıları olacak. Duygularınızı geliştirmede, empati hissinizi geliştirmede, olgunluğunuzu, sanata olan sevginizi artırmada size çok güzel katkıları olacaktır. Mutlaka fark etmez hangi alanda olur olsun sanatla bir bağınız olsun ve o bağı ömrünüz boyunca koruyun. Spor alanına gelince sporla ilgili de spor ve sağlığımız konusunda ayrı bir videomuz yakın zamanda olacak. Fakat Sporla da profesyonel olarak uğraşmanız gerekmiyor. İlla da yüksek düzey spor salonlarına gitmek, bir spor dalında kendinizi aşırı geliştirmeniz şart değil. Durumunuz varsa, vaktiniz ve maddi yeterliliğiniz varsa sizin evinizin yakınında olan bir spor salonuna kaydolabilir. Haftada 2 veya 3 kere gidebilirsiniz. Eğer bunu yapamıyorsanız günlük yarım saatlik, bir saatlik yürüyüşler yapabilirsiniz. Evde spor hareketleriyle uğraşabilirsiniz. Doğru, biraz evde spor disiplinini kurmak zordur ama belli bir aşamaya geçtikten sonra rutine oturuyor. Spor sağlığımızın ayrılmaz ana temel parçalarından biridir. Ben de spor salonuna gitmeye vaktim olmasa da maalesef eşimle günlük akşamlar yarım saat yürümeye çalışıyorum. Bisikletimiz var 2 tane. Bazı günler hava iyi olduğunda bisikletle turlara çıkarız. Hava kötü olduğunda yürüyüşlere çıkarız. En azından bu şekilde hayatımda sporu tutmaya çalışıyorum. Mutlaka hayatınızda sanattan ve spordan ufak da olsa parçalar olsun. 4. Dördüncü katılmanız gereken temel eğitim tabii ki İngilizcedir. İngilizce sizin dünyaya açılan kapınız olacak dostlar. Mutlaka ve mutlaka gençlik yıllarınızda İngilizce eğitimi alın. Özellikle üniversite yıllarında, hatta yapabilirseniz üniversiteden önceki yıllarda, çünkü üniversite dönemi çok yoğun geçiyor. Üniversiteye gelene kadar İngilizceyi halletmiş olun. Çünkü İngilizce gerçekten her yerde dünyanın vazgeçilmez bir anahtar dilidir. Bilimin dilidir aynı zamanda. Bilimsel açıdan gelişmek istiyorsanız tüm makaleler, tüm kaynaklar artık İngilizce üzerine sabitlenmiş durumda. Bu uzun sürede böyle gider. O yüzden bir an önce İngilizcenizi bir şekilde geliştirmek için uğraşın, emek harcayın. Motivasyonunuzu dönem dönem kaybedeceksiniz ama devam edin, pes etmeyin. Ben çok online İngilizce kurslarına katıldım. Çok kitaplar aldım. İşte uygulamalar indirdim, videolar izledim ama kendi disiplinime kalınca ilerlemediğini gördüm. O yüzden bir İngilizce kursuna yazıldım. 1,5 senedir yaklaşık İngilizce kursuna gidiyorum. Haftada 2, bazen 3 kere beraber eşimle gidiyoruz, katılıyoruz. Şu anda İngilizcemiz B1 seviyesinde yaklaşık. İşte kursumuz devam ediyor. Kursu bahane ederek biraz daha üzerinde çalışmaya çalışıyoruz. Ama kursa gitmeniz şart değil. Kursa giden biri olarak bunu söylüyorum. Kursa gitmeden de İngilizce öğrenilebiliyor. Tabii bunu kursa gitmeden anlamıyorsun ama ben en azından tecrübemi sizinle paylaşayım. Yemek yerken ya da bir işle uğraşırken İngilizce altyazılı filmler açıp izleyebilirsiniz. Belki ilkin aşamada hiç anlamazsınız ama kulak dolgunluğunuz olmuş olur. Dil öğrenmede dinleme çok önemlidir.
Günde en az 20-25 dakikalık, yarım saatlik bir İngilizce bir film izleyin. İngilizce basit seviyede, temel seviyede kitaplar okuyabilirsiniz. Size faydalı olan, işinize yarayacak uygulamalar öğrenin. Kelime ezberlemeye çalışın. Her gün 10 dakikada olsa İngilizce ile bir bağlantınız olsun. Ya okuyun ya dinleyin. Mutlaka bir irtibat koruyun arada. İngilizce olmadan hiçbir alanda gelişim mümkün değil desek yanılmayız dostlar. Bir an önce İngilizceyi halletmeniz lazım. Almanız gereken en önemli 5. eğitim ise diksiyon kursudur dostlar. Ben kodlamamız iyi akılda kalıcı olsun diye bunu natiklik sanatı diye not ettim. Bizde Azerbaycan Türkçesinde natiklik sanatı derler. Nutuk, nitk de bu kelimelerden gelir. Yani hitabet sanatı. Aklınızda nazik konuşma sanatı olarak da tutabilirsiniz. Diksiyon diyelim özetle. Diksiyon kursu hayatınıza çok güzel katkılar sağlayacak ve hayatınızın her alanına, sadece bir alanında değil. Eğer ileride iletişimle alakalı bir yerde çalışacaksanız, kariyeriniz, işiniz iletişim konusundaysa CV'nize de mutlaka katkısı olacaktır. Ayrıca toplum içinde kendinizi ifade etme biçiminizi çok değiştirecektir. Güzel konuşmak gerçekten insana müthiş özgüven veren bir şeydir. Ben hep bunu söylerim. Şu hayatta her şey konuşmayla çözülür ama düzgün konuşmayla ve düzgün konuşma da öğrenilebilir bir şeydir. Ben 3 yıl önce diksiyon kursuna katılmıştım. Düzce Halk Eğitim'in ücretsiz eğitim kursları var biliyorsunuz. 2-3 ay sürmüştü yanlış hatırlamıyorsam ve bana çok şeyler kattı. Diksiyon kursunda aynı zamanda beden dilini öğreniyorsunuz, ses tonunu geliştirmeyi öğreniyorsunuz. Toplum önünde konuşma korkunuzu yeniyorsunuz. Bence halk eğitimin kursuna katılabilirsiniz. Maddi durumunuz iyi ise çok kaliteli özel kurslar var diksiyon açısından, onlara katılabilirsiniz. Ya da kendinizi bu alanda kendiniz geliştirebilir. Diksiyon konusunda birkaç kitap okuyabilirsiniz. Bu konuda eğitim videoları var. Artık YouTube iyi kullanılırsa kendi kendine bir üniversitedir. Bu videoda sizin için bir eğitimdir. Bunu izlerken de bir şeyler öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden diksiyonunuzu mutlaka geliştirmeye çalışın. Bu sizi de çok geliştirecek, korkularınızı yenmenize yardımcı olacak, sorunları çözmede yeteneklerinizi güçlendirecek. O yüzden mutlaka nitkinizi, konuşma yeteneğinizi, hitabetinizi olabildiği kadar güçlendirmeye çalışın. Evet sevgili dostum, bugünkü videomuzda da katılman gereken 5 önemli kursu konuştuk. Ne dedik? Bilgisayar, Ehliyet, spor ve sanat, İngilizce ve natiklik sanatı, nazik konuşma sanatı dediğimiz diksiyon. Bu kurslara katıl, eğitimlerini al, sertifikalarını al. Hiçbir şey yapamıyorsan bile kendi evinde bu 5 eğitimi, bu 5 konudaki yeteneklerini geliştirmeye çalış. Artık sanırım kendin anlamışsındır. Bunların baş harflerinden bir kod yaptık. Besin. Bu besini unutma. Bu besin seni çok sağlıklı ve çok zinde tutacak.